İlk defa başıma geldi bir şey. Allah esirgeye bir anda nasıl olduğunu bilmiyordum. Oturuyordum, elimde bir iş yapıyordum. Bir baktım araba aniden geldi. Bir an refleks dönmemle, kalkmamla bir e, dükkanı camma başlayan insanım. Kendileri de Allah esirgedi. Araba dört kişi vardı arabanın içinde. Bir anda gitti falan koşuldu. Büyük bir şok yaşadık. Sanki Azrail'le karşı karşıya geldik. Allah yani verilmiş bir sadakamız varmış. Onu da ben sonra kameradan gördüm. Motosiklet aynı adam sağ adam da kaçıyor sol, sol tarafa doğru. Yani onu da Allah esirgedi. Kurban oldum Allah yani her kişinin yani bir elimiz varmış ki. Vallahi çok korku, bir büyük bir korku yani panik yaşadık ama çok şükür. Hala da şu anda refleks şeyini yaşıyorum yani onun. Ufak bir ses duyuşunda içime bir ürperti geliyor yani sanki bir şey mi oldu gibisine. Ee, Allah bir daha göstermiyor. Dedim verilmiş bir sadakamız varmış. Allah'a çok şükür yaşıyoruz dedik. Durum bu yani. İnsan yani sanki bir yeni doğmuş gibi hissediyorsun yani. Hala şu anda da şokun etkisindeyim yani. Yolda giderken yani bayağı bir dikkatli gitmek zorunda kalıyorsunuz. Gitmiş gelmiş gibi oldum ben. Yani öyle bir hissediyorum. Çünkü her an her şey olabilir yani.